Efendim, herkese selam olsun Londra'dan, Londra Edmonton bölgesinden. Biliyorsunuz YouTube account'umda bazı önemli haberleri sizlerle paylaşıyorum. Özellikle koronavirüsüyle ilgili. Bugün Londra'nın Edmonton bölgesinde Edmonton alışveriş merkezinin car parkında İngiliz askerlerinin başlatmış olduğu bir çalışma var. Bu da çok güzel bir çalışma bizler için, yani bu bölgede yaşayan insanlar için. Arkamda da görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Bakın orada insanların şeylerini test yapıyorlar. Bu bölgeye giren insanlara test yapıyorlar, araştırma yapıyorlar. Bununla ilgili ciddi çalışmalar yapıyorlar ve ilk kez bunu görüyorum Londra'da. Güzel de bir şey olduğuna inanıyorum. Şu anda arkamda gördüğünüz, şöyle gösterirsem, evet, çadırı görüyorsunuz arkada. O çadırın içinde altında ve hemen şurada da bir çadır görüyorsunuz. Orada insanlara test yapıyorlar. Çok da güzel bir şey. Koronavirüsüyle ilgili ciddi bir çalışma yapılıyor. İlk kez bunu görüyorum burada Londra'da. Umarım güzel olur. Askeriyenin, İngiltere askeriyesinin bu işe el atması bir nebze de olsa insanlara şunu düşündürtüyordur. Yani işin ciddiyetinin artık farkına vardılar diye düşünüyorum. Çünkü İngiltere Başbakanı Boris Johnson şöyle bir açıklama yaptı 2-3 gün önce. Yeni bir dalgaya hazır olmamız lazım, hazır olalım diye, yeni bir dalgaya hazır olalım diye. Bu da demek oluyor ki şu anda yani Edmonton'da, Kuzey Londra'da arkamda görüyorsunuz askerleri. İki tane çadır alışveriş merkezinin car parkına kurulmuş. Demek ki işin ciddiyeti bu ki artık buradan insanlara yavaş yavaş test yapıyorlar, kontrol ediyorlar. Artık işin de ciddiyetinin farkındalar diye düşünüyorum. Umarım bu bölgede yaşayan tüm halklar için iyi bir şey olur. Herkesi de bu haberi yapmış olalım. İlk kez ben bu haberi sunuyorum. Çünkü ben de tesadüf aslında rastladım. Evet, görüşmek dileğiyle bir sonraki programımda yine çekimimde yine görüşürüz. YouTube account'uma abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler diliyorum. Londra'dan herkese selam olsun.